Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar ben öngörülerimi söyleyeceğim. Spiritüel danışmanlık hizmeti vermekteyim biliyorsunuz. Randevu almak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. WhatsApp'tan mutlaka daha çabuk bulacaksınız. Bir de Instagram hesabım, çekilişimiz var biliyorsunuz. Her hafta 3 kişiye hediye, özel açılım hediye veriyorum. Instagram hesabımı da takip etmek zorundasınız. Katılabilmeniz için çekilişimize. Falımda ne var Sevim? Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Instagram hesabım siyah bir logo çıkacak karşınıza. Lütfen orayı takipte kalınız. Takip edenler arasından özel açılım hediyesi yapacağım. Bakalım 3 kişiye kimlere çıkacak, nerelere çıkacak? Ben de merak ediyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimizi söyleyelim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz. 37 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sizlere. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Arkadaşlar şimdi burada normalden boynunuz daha fazla uzun çıkmış. Yani nasıl diyeyim, belki ulaşamam, belki yapamam, olamaz, olabilitesi çok az dediğiniz bir konuda bir rahatlama yaşarsınız. Bir sürpriz bir gelişme yaşarsınız. Bunu gösteriyor bize aslında. Sürpriz bir gelişmenin müjdesini veriyor. İnşallah ulaşacağınız güzel yerler, kaderiniz güzel olsun. Önemli olan odur. Kazanımlarınız güzel olsun. Ve burada aç yazısı yazılı arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri açmak, detaylıca düşünmek tabii ki çok güzel bir şey. Ama şimdi detaylarda da boğulursak yeniliğe adım atamayacağız. O yüzden burada bir şeyleri açarken, bir şeyleri eşeler deşelerken dikkatli olun. Canınızı acıtacak olaylarla karşılaşmayın. Birazcık daha sakinliğinizi korumanızı tavsiye ederim. Özellikle Trabzon'un T'si, Evet, Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise adınızda veyahut da soy isminizde bir harf bile olsa olur. Kendinize olan güveninizi toparlayacaksınız. Zaten yeni ayı da atlatmış olduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Yeni ayımız da gitti. Yeni ayımız da enerjimizi değiştirdi bizim tabii ki. Bütün burçların, bütün insanlığa iyi gelsin temennimiz o yönde. Ve burada bir de arkadaşlar bir tarafta da taş yazısı yazılı. Şimdi taşı biliyoruz ki çok sert. Bazen kalbimiz o kadar taşlaşıyor ki hani buna mı değer verdik ya da bunun için mi mücadele ettik diyebiliyoruz. Kendimizi belki de yargılıyoruz, sorguluyoruz. Bazen bunu yapıyorsunuz. İşte burada da diyor ki bazen yüreğinize taş basmak gerekir. Sabretmek buna deniyor herhalde. İşte böyle bir durum var arkadaşlar. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Bir sürü 9 rakamının çıkmış olması ve yanında da bir ev yazısının olması arkadaşlar. Şimdi evinizle alakalı bir şeyler, düşünceler var kafanızda belki. Tadilatı, tamiratı olabilir, kentsel dönüşümü olabilir, satılabilir, yeni bir düzen kurulabilir, kiraya verilmesi, kiraya çıkılması gibi gibi. Ev konuları gündemde olabilir bu ara. Böyle kafanızda bazı projeleriniz var, bunları gösteriyor bize. Ve bir de burada fırçayla tarak yan yana arkadaşlar. Bir şeylere şekil vermeye çalışacaksınız aslında. Hani derlenip toparlanıyorum, bir de şekil veriyorum der gibisiniz. İnşallah hayatınıza bir şekil şemal verirsiniz. Hepimizin yaşamında bir şeyleri düzeltmek adına, şekil vermek adına hamleler yapıyoruz, girişimlerde bulunuyoruz. Kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi? İşte bunun gibi bir durum var burada. Ve kolunuzu şöyle bir uzatıyorsunuz camdan dışarı. Nasip bana gelmezse ben nasibe giderim der gibi. Niye nasibimizi, kısmetimizi kaptıralım ki? Yani kısmetini alanlar bizden daha mı zeki? İşte burada nasibimizi, kısmetimizi Allah'ın izniyle tabii ki alacağız dünya yüzünden. Ve bir de kollarınızı böyle bir geriye doğru atmışsınız da sanki bir şeyi göğüsler gibi, bir yarışı göğüslemek ki finish çizgisine varmak gibi düşünün. Böyle bir göğüslemek, bayrağı göğüslemek, ipi göğüslemek gibi, pardon, böyle diyelim. Siz Belki bir mücadele içindesiniz. Ulaşır mıyım? Yapabilir miyim? Olabilitesi var mı? Bazı engellere takıldı, devamlı negatiflik hissettim yaşamımda. Bu hep böyle mi gidecek diyorsanız kesinlikle bir kök çakralarınızla alakalı bir kontrol ettirmenizi söylemek isterim. Kök çakra ile alakalı, bütün 7 çakramızla alakalı açılımlarımızda aydınlatma yapıyorum özel seanslarda. Bu konularda yardımcı olabiliyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim, hani bir şeyleri göğüslemek tabii ki güzel, ortaya bir şeyler koymak, başarının o başarıdan dolayı aldığımız o haz vardır ya, onu yaşamak, işte böyle bir döneme geçiş yapıyoruz hep beraber inşallah. Başarının o mutluluğunu, hazzını iliklerimize kadar hissedeceğiz. Neden bunu söyledim arkadaşlar? Bakın şurada, bakın bir elinizde bayrak var da dalgalanan bir bayrak gibi düşünün. Evet, burada bir zafer işaretidir bu tabii ki bayrağın olması. Bayrağımız hiç inmesin inşallah göklerden. Burada böyle bir dalgalanan bir bayrağımız var. Onu gösteriyor bize. Ve bir de başınızda normalden çok çok büyük bir şapka. Hani molon şapka şeklinde de böyle kocaman şemsiye gibi hatta. Böyle bir korunaklı olmak. Bakın dolandırıcılar iş başında arkadaşlar. Sosyal medyada önüme düşüyor bazen. İzliyorum, değişik değişik şekillerde dolandırılma olayları oluyor. Allah muhafaza, dikkatli olunuz. Ve danışanlarım hatta dün sordu, yine söylemek istiyorum. Sevim abla çakramı temizleyecekmiş. 7 bin lira ver, 10 bin lira ver, büyüyü bozacağım, 20 bin lira ver, 30 bin lira ver gibi böyle şeylere sakın sakın ola ki dikkatli olun arkadaşlar. Büyüyle müyüyle kafayı bozmayın Allah aşkına. Kimse kimsenin büyüsünü bozmaz. Negatif enerji alınabilir, çakralar açılabilir, psikolojik olarak destek verilebilir. Falınıza bakılır, spiritüel danışmanlık hizmeti verilebilir. Hatta bu göndermiş olduğunuz ücretlerin yarısı neredeyse bana arkadaşlar vergiye kesiliyor. O kadar yüksek vergileri fal olduğu için, danışmanlık hizmeti olduğu için tabii ki. Bunu da açıklamak istedim bu arada. Vaktinizi alıyorum ama. Ve şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bir beklentinin olduğunu nasıl anlarım? Bir şeyler gelecek. Kapıyı açıyor muyuz? Açıyoruz. Ama 3 kapı var burada. 3 kapı, önünüze fırsatlar, elinize fırsatlar geçebilir. Özellikle 3 ve 4 rakamının çıkmış olması Sevgiye açım der gibisiniz. Tamam, bir şeyleri dört dörtlük olsun istiyoruz ama tamam olamayabilir. Olmadı diyelim. Ama bir şeyleri yine tutturmak, o ayarı tutturmak, sevgiye gark olmak. İnşallah bunları yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunu gösteriyor bize ve bir şeylerin yenisi gelecek. Hadi hazırlıklı olun bakalım. Burada bir paket giriyor evinize, onu gösteriyor. Ve uğurlu sayınız 12 arkadaşlar. 12. Şimdi 12 gün içerisinde belki önemli bir olay olur. Belki birinin size el uzatması, belki CV'lerinizi dağıttınız, belki ürettiğiniz bir şeyi sunum yapıyorsunuz. Ar-Ge çalışmanız vardı belki. Böyle bir çalışmanız varsa bunların karşılığını alırsınız. Mutlaka cevaplarını alırsınız. Size ulaşırlar diye düşünüyorum. Bu tarih çok önemli. 12 gün içerisinde böyle bir durum var sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim. Evet, kartlarla devam edeceğim. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi bu kadar çok negatiflik, bu kadar içimi karartan olaylar yaşadım. Benim de yüzüm güler mi? Şu kafamdaki problemler bir silinir mi? Hani bir tuşa basıp böyle bir silemiyoruz yani. Mümkün olmuyor tabii ki hemen ama bazı şeyleri iyileştirebiliriz. Ayrıştırabiliriz. Ne iyi geliyor ya da olayın hangisi daha elzem, daha problemli, hangisini daha çok çabucak, ivedi bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Sıraya koymak lazım en azından istekleri, dilekleri diye düşünüyorum. Ve burada bir de şunu söyleyeyim. Kalbiniz ters dönmüş. Biriyle bir ters düşme, zıtlaşma, diyalogta sıkıntı yaşıyorsanız merak etmeyin. Sizde bu sevgi, sizde bu heves, sizde bu şevk varken yine o sevgiyi kazanırsınız. Belki de şimdiye kadar hiç görmediğiniz kadar büyük bir ilgiye rastlayabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Elinizde bir alkış tutmuşsunuz arkadaşlar. Şimdi takdir edilecek bir şey varsa alkış yaparız, öyle değil mi? Durduk yere de biz durun ben bir alkışlayayım demeyiz. Bir şey var, güzel bir şey, başarı var. Onu takdir etmek gibi alkış tutuyoruz tabii ki. Burada bunu gösteriyor. İnşallah hayatınızda güzel şeyler olsun da sevinin bakalım. Ve burada bir erkek çocuğu gösteriyor. Görseli var arkadaşlar.
Birilerinin etkisinde kalmak, belki yakın bir arkadaşları, dış çevrenin etkisiyle alakalı bir erkek çocuğunun sıkıntıları var. Dışarının etkisinde kalınan bir yaşta da olabilir bu. Genç demek ki böyle bir sıkıntıları var. Size ihtiyaç duyabilir. Onun için evlatlarımız ne yapıyor, ne ediyor takip edelim. Ne kadar edebilirsek artık. Şimdiki çocukları takip etmek de çok zor. Ne yaptıklarını çözemiyoruz tabii ki. Ama burada size ihtiyaç duyan bir erkek kardeş ya da bir erkek evlat olabilir. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Bugün 22 Ekim. Evet. Şöyle bakalım. Arkadaşlar Kasım ayı burçlarına başlayın demişsiniz. Başlayacağım tabii ki. Hızlı bir şekilde onları bitirmeye çalışacağım. Merak etmeyin. Bugün, pardon dün hatta paylaşımda bulundum. 12 burcun Kasım ayı içerisinde tarot kartına baktım. Onu da kaçırmayın, kanalımda var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Bir kadınla iletişimde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz şu an? Sıkıntı, stres, kaygı mı verdi size? Üzüntü mü verdi? Emek veriyorsunuz, emeklerim boşa gidecek diye mi hayıflanıyor, üzülüyorsunuz acaba? Ve burada bir mahkeme, belki birileriyle resleşme, hakkınızı arama, hakkınızı alma, bunu gösteriyor bize. Ve arkamda ne işler döndüğünü son anda fark ettim diyorsunuz. Önceden fark edemedim ama son anda böyle bir fark ediş oldu. Kendime özgüvenimi kaybettirdikleri gibi kalbimi öyle yaraladılar ki kendimi toparlamam böyle bir zor oldu. Aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi olaylara maruz kalmış da olabilirsiniz. Ben şimdi görevime odaklıydım ya da çocuklarım vardı, ben onlarla ilgileniyordum ya da benim eğitimim vardı, ailem vardı, sorumluluklarım vardı. Ben arkamda ne işler döndüğünü fark edemedim. Ama kendime geldim ben. Kendime geldim çünkü mücadele veriyorum. Bir şeyleri elde etmek, ulaşmak, o emeğin karşılığını almak var ya, muhteşem tabii ki. İşte burada söz verenlerin sözünü tutmadığını gösteriyor. Her söz verene inanırsak vay ki vay bizim halimize, ne olacak bilemiyorum. Herkes hata yapıyor arkadaşlar. Hepimiz insanız, hepimiz yapıyoruz, merak etmeyin. Yani hepimiz yapıyoruz bu hataları. Ve birileri tarafından eleştiriye maruz kalmak.
Tamam, beni eleştirin de bir şeyin de bir dozu olmalı yani. Bu kadar da abartmayalım lütfen der gibisiniz. Ve burada bir şeylere başlamak istiyorsunuz, hep engellere takılıyor. Hayatınızda bir şeyler yarım mı kalıyor acaba? İşte yarım kalışları bitirdik artık. Bitti, geldi, geçti. Önümüzdeki karlı dağları çok büyütmemize gerek yok. Bu dağlardaki karlar eriyecek. Öyle değil mi? Geceyi aldırmadan güneş her sabah nasıl bizi aydınlatmak için dünyayı ışıtıyor, ısıtıyor? Aynı böyle bir durum. Arkanızdan eleştiri yapanlar olabilir, umurumda değil diyerek şöyle birazcık da kafanızın dikine mi diyelim bir şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Yeni bir yönde hareket etme çabası. Ben birilerine arkamı döndüm ve gittim. Birileri benim hayatımda yok ya da birisi sizden mi gitti? Artık görüşmek istemiyorum, artık bu ilişki bitti, bu evlilik bitti der gibi belki de eşinizin, belki partnerinizin küsme huyu mu var? Yani böyle bir küsme huyu da çok kötü bir şey. Yani nasıl bir duygudur bilemeyeceğim ama yani eşler arasında ilişkilerde bu olmamalı tabii ki. Ve burada birilerine karşı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Siz beni ne kadar yorarsanız ben o kadar şahlanır, o kadar çok kükremeyi bilirim der gibisiniz. Mecazi anlamda söylüyorum. Yanlış anlamayın. Şöyle bir de bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Eviniz hikayenizi anlatır. Hayatınızın temelidir aslında eviniz. Evinizin daha fazla huzur ve sevgi, ışık getirmesi için arındırmalar uygulayabilirsiniz. Dün evimi sirkeli sularla sildirdim. Bu güzel bir arınma. Yeni ay öncesinde yaptırdım bunu. Yani sabahleyin erkenden. Ve burada bir de her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Öyle üzüntüler yaşarız ki anca ağlarız, kendi kendimizi depresyona sokarız, üzülürüz. Ne biliyorsunuz o midyenin içinden çıkacak inciyi? Nasıl keşfedeceğiz biz bunu açmadan, görmeden? Rabbim bize öyle güzellikler gizlemiş ki, öyle güzellikler veriyor ki bunların farkında bile değiliz. Yani hep ben şanssızım, hep ben şöyleyim, hep ben böyleyim demek yerine o içinizdeki inciyi çıkarın bence dışarı. Bir şeyleri öğrenmek, bir şeyleri, yeteneklerinizi açığa çıkarmak, bunlar güzel şeyler. Bir uğraş bulmak, uğraşı bulmak güzel tabii ki. Ve hayrınıza olan güzel şeyler olacak hayatınızda. Bunu gösterir. Bir şeyleri fark edeceksiniz daha doğrusu.
Yeniden inşa etmek, yeniden toparlanmak, bunları hepimiz tabii ki isteriz. İşte burada diyor ki tamir edilmeyecek şeyler için kendi enerjini harcama. Kendini çok yorma. Yeniden başlamak için şans sizden yana ve güzellikleri alacaksınız bu yaşamda. Korkularınız var mı? Var tabii ki. Korkularınız olmalı ki tedbirli olmalısınız. Bir şeyleri de böyle pat diye atlamak, deli cesareti hele bu zamanda çok riskli. İçinizi dökmek isteyebilirsiniz. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin. Kime içinizi döküyorsunuz? Dikkatli olun bakalım. Üçüncü gözümüz, bazı insanların üçüncü gözü çok açık oluyor tabii ki arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. Bu anlamda bir çalışmalar yapabilirsiniz. İçsel bilgeliği ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın da zamanı geldi. Belki dualar, zikirler, niyetler, totemler. Siz neden zevk alıyorsunuz? Size ne iyi geliyor? Önce onu bir keşfedin bakalım arkadaşlar. Herkesin kendine göre sevdiği, mutlu olduğu bir şey var. Ama siz burada hakimiyet bende olsun diyorsunuz. Bu hakimiyet tabii ki sizin elinize geçecek. Bu sabrın mükafatı alınacak. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı verebilir. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Şimdi her şeye itiraz etmek, her şeye muhalefet olmak, sesimizin ayarını yükseltmek, bunlar hoş şeyler değil. Çünkü siz bir yolculuktasınız. Allah bu yolculukta güzel manzaralı yerlerden geçmeyi nasip etsin. Giderken o yolda geride bıraktıklarımızı da unutmuyoruz tabii ki. Ders alıyoruz, feyz alıyoruz, ilerliyoruz o yolda. Yemyeşil basamaklar var ve o basamaklardan, şöyle göstereyim size de, o basamaklardan yukarıya doğru çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Virajlar korkutucu, uçurumlar korkutucu olsa da biz artık alaylıyız. Hayat bize bir şeyleri öğretti. En azından hayır demeyi öğretti. Okuyabilirsiniz arkadaşlar siz de. Hayır demeyi öğretti. Her şeye evet diyen, her şeye okey diyen insanlardık. Fakat hayır demeyi de hayat bize öğretti. Her şeye de evet diyecek halimiz yok birilerini memnun etmek adına, değil mi? İşte burada sizi zarardan, ziyandan kurtaracak bazı olayların gelişeceğini gösteriyor bize kartımız. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Bugünün anlam ve önemine dair ne anlatacak bizlere? Evet, şöyle bir bakalım.
İçimdeki korkuyu susturuyorum. Kalbimin sesini keşfediyorum. Bu sesin meyvesi bana yol gösteriyor. Sezgilerim bana ışık yolunda ilerlememi sağlıyor. Ruhumun şarkısına güveniyorum. Dedim ya, herkesin bir şarkısı var. Herkesin bir dileği var. Herkesin bir niyeti var şu dünyada. İnşallah ruhumuzun şarkısı hiç susmasın. Güzellikler diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum. Daha fazla kitleye ulaşmış oluruz tabii ki. Nokta dahi yorumunuz benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok uzun yazıp yorulmayın, rica edeceğim. Kısacık küçücük de mesajınız olsa yeterli. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Bitişik harflerle, küçük harflerle yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkıyor. Orayı takipte kalıyorsunuz ve çekilişimize dahil oluyorsunuz. Her cumartesi çekiliş sonucumuzu açıklıyoruz. 3 kişiye özel açılım hediye veriyorum. Her hafta söz verdiğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.